Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün video konumuz biraz farklı. Oynayacağım desteği ben değil, beni oyuna başlatan hain kuzenim belirleyecek. Zaten son zamanlarda yorumlarda görüyordum kuzenle birlikte bir içerik gelsin diye. Şimdi onu arayıp sesi hoparlöre vereceğim. Kuzen ses ver. Sesin gelecek mi videoda?
Selamun aleyküm.
Tamam, sesin bana net geliyor. İnşallah videoda net geliyordur. Ondan sonra diyorlar böyle sesi telsizden geliyor gibi falan diye ama diğer telefonu bayağı yaklaştırdım hoparlöre. Kuzen biliyorsun normalde seni aramam. Bugün bir işim düştü.
Biliyorum hacı.
Şimdi e, bana sekiz karttan oluşan bir deste yapacaksın. Zaten sana daha önceden konuyu hafif çıtlattıydım. Adam gibi bir deste inşallah şöyle sekiz karttan. Bir de e, sana bir şey söyleyeyim.
Aha şimdi sıçtı dediler.
Yeni evrimli fırın geldi. Buna beş dürüm parası dom aldım. Çok güçlü bir kart. Hani onu düşünürsün, bir kıyak yaparsın bana. Pası attım artık, anla.
Valla ben beş dürüm yersem bakabiliriz.
Tamam, devam et. Kart vermeye başla. sekiz tane kart vereceksin. iki tane evrim hakkımız var. Haberin olsun.
İki tane evrim.
Heh.
Valla ben onu düşünemem şu anda. Sana aklıma gelenleri sayacağım.
Ya tamam, destede olanlardan ben ayarlarım. Sen başla, kart söylemeye başla.
Tamam. Baştan güzel başlayalım. Mini Pekka diyelim.
Mini Pekka. Fena değil. Beklesene bir. Onu bir bulmam lazım neredeyse. Tamam, Mini Pekka'yı.
Eskilerden de en sevdiğim favori karttı.
Tamam, devam.
Ee, ne yaptın? Evrimli dedin. Güzel de elektro ejder koyalım.
Elektro Ejder. Kuzen benim pek sevdiğim bir kart değil ama onu istiyorsan değiştirebiliriz.
Yo, bana bana hazırlatıyorsun.
Tamam söyle, devam et. Devam et.
Tamam. Bak bu sefer güzel geliyor.
Söyle.
İyileştirici ruh.
İyileştirici ruh. Kuzen böyle bir cinsel problemlerin falan mı var?
Aynen.
Onu benim acısını benden mi çıkartıyorsun? Bu nasıl bir deste oğlum? İlk üç kart Mini Pekka, evrimli Elektro Ejder koyduk. Hadi bir iyileştirici ruh.
<laughs> Valla bir şey diyemem.
Devam.
Devam mı?
Devam.
Ee, neyse tamam, bu sefer güzel devam ediyorum hazırsan.
Bombacıyı bari çıkartmazsak iyi olur amına koyayım. Bombacı de bir yerde ha.
Bombacı. Bak iyi dedin ama bakacağız.
Tamam devam.
Ee, elektro dev koy. Atak yaparsın güzelce.
Allah kahretsin.
<laughs>
Oğlum ben seni arayıp amına koydum. Buraları keseceğim videodan da ben sana demedim mi? Adam gibi bir deste ver, sekiz karttan oluşan. Demedik mi oğlum? Bu verdiğin deste nedir senin?
Valla elime düştün hacı, kendin kend.
Gö göt veren destesi gibi oldu böyle. Cehennemlik kartlar bir arada videosu gibi oldu bu.
Yapacak bir şey yok. Kendin düştün bu kuyuya.
dört kart daha var.
Dört kart mı?
Evet.
Hmm, güzel. Bak hoş bir kart geliyor.
Söyle.
Kıvılcım.
Kıvılcım. Neyse en azından elektrodevin elektrodevin arkasına evet koyabiliriz en azından.
Evet bence gayet iyi oğlum.
Devam et. üç kart hakkın daha var.
Güzel bir şey geliyor.
Söyle.
Sen seversin. Mavi bereli. Balıkçı.
Onun yerine buz golemi tercih ediyorum. Buz golemi.
Yok öyle bir hakkın yok. Balıkçı.
Tamam, mavi bereli olması şart mı?
Balıkçı olması şart.
Kuzen o bardaki olayların hepsini biliyorum. Seni çok topladım gençliğimde barlardan. Haberin olsun. Hepsini videoda anlatır seni rezil rüsva ederim pezevenk. Adam son iki kartı adam gibi adam gibi kartlardan vereceksin son iki kartı.
Sesimi çıkarma.
Burayı keseriz videodan. Söyle.
Hayır.
Bak son iki kartın buz golemi ve öfke.
Kestim şimdi.
Ya buz goleminin kalmasına gerek yok. Öfke kalsın en azından. Bu desteğiyle yoksa atağa kalkamayız. Adamlar biz atağa kalkarken taşak geçerler böyle. Bunlarla mı üstüme geleceksinler? Devam et. Son iki kart.
Çok zaten kalkacaksın şimdi. Saksocuyu al. Biliyorsun Ayı Teddy'nin repliği var. Saksonun kralı burada diye.
Dart Goblin'i mi?
Aynen.
Saksocu ne amına koydum. Onu bir kere videoda söyledik diye. Tamam devam et son kart.
Son kart.
En azından Dart Goblin güzel oldu destede.
Hmm, bunu iyi düşüneceğim.
Bir mini P K ile Dart Goblin güzel zaten. Gerisi çok boktan da.
Yo, Elektro var oğlum, daha ne istiyorsun?
Bunu evrim olarak. İşte kuzenin cinsel tercihi belli burada.
Ee, bak.
Söyle söyle son kart.
Bak bir tane pembe pembe bir golem var, biliyor musun? Bilir misin?
Bilirim bilirim. Ama onu almıyoruz değil mi?
<laughs> Onu da koy.
Bilir miyim diye sadece soruyorsun.
Yok işte bilirim dedin. Almak zorundasın.
Kuzen diyorum ki acaba acaba videoya sıfırdan başlasak da ben sana kartları böyle söylesem sen benim söylediğim kartları mı bana söylesen?
Bilmeseydin almaz.
Çünkü senin verdiğin deste böyle hani kartlara baktığım zaman tüm sekiz orospu çocuğu bir arada gibi oldu oğlum. Pek hoş olmadı. Bir de deste de çok ağır. Yani dört sıfır iksir ağırlığında.
Valla öldürmeyen şey güçlendirir.
Senin vereceğin destenin amını yurdunu sikeyim. Tamamdır. İlk rakibimizi bulduk. Adama bol şans diyerek başlayalım. Kuzenin sesi biraz kesik geliyordu arkadaşlar. Zaten videoda fark edersiniz onu izlerken. Herhalde bize bir köstebek destesi önerdi diye tahmin ediyorum. O yüzden bu köstebek destesini aldım ben. Arkadan bir şövalye bırakalım. Adam topu atıp şu anlık oyunu kilitledi. E, bu maçın sonunda kuzeni tekrardan arayıp sorarız. Sen e, ne demek istedin, hangi desteği verdin bize diye. Şöyle bir tomruk bırakalım. Bir de ateş ruhu bıraksak fazladan. Yani az hasar yemeye çalıştık ama yine de dört yüzden fazla hasar yedik ya. Çok fazla hasar yemiş olduk. Burada teröristi desteklemeyeceğim. Onun yerine birazdan sağ taraftan bir köstebek bıraksak daha mantıklı olabilir. Adamın destesini anladım ama yanlış bilmiyorsam bunda tomruk da var. Şimdilik bir iskeletler bırakalım. Bir yandan Tesla'ya dönmeye başlayalım. Evrimli Tesla işimize yarar domuzcuklara karşı yapacağımız savunmada. Sağ taraftan bir köstebek bıraktım. Tamam, okçu kraliçe attığı için bir goblin yıkıcı. Bir de tomruk atsak mı diyeceğim ama atmak şu an için daha mantıklı. Buzru öl. Oy çok güzel. Goblinler orada kulede. Sol taraftan en azından kraliçeyi destekleyemeyecek. Sadece özelliğini basar. Tam özelliğini basacağı sırada şöyle bir kar topu atsak. Tamam, bir dev kar topu. Eyvah eyvah. Yalnız yapacak hiçbir şey kalmadı şu an. Çok güzel hasar verdik de karşılığını fazlasıyla alacağız gibi duruyor. Yok ya. Çok karlı çıkacağız. Tamam gayet iyi. Kraliçeyi de öldüreceğiz orada iskeletlerin yardımıyla birlikte. Kule kesti. Yalnız var ya tam zamanında efsane bir risk aldık. Adamı domaltacağız burada. O belli olmaya başladı. Bir tokmak emojisi. Psikolojisini bozmaya başlayalım. Heyecan yapsın, daha kötü oynasın. Şimdi tamam üç iksir bedavadan harcadı. İlk önce bir köstebek, sonrasında bir tomruk. Yine top atar mı bilmiyorum ama ben şansımı deneyeyim burada. Evet atacağı belliydi aslında ama Goblin gene bir tane de olsa vurdu. Evet bir tane daha vurdu. Sonuncuyu da vuraydın ah be. Olsun, istediğime göre yine de çok iyi sağlam iş yaptık. Tesla'yı şu anlık dikebiliriz ama adamın depremi dönecek birazdan.
Tamam, biz Tesla'yı dikmiş olmak için dikelim. Bir yandan evrimli Tesla'yı da çevirmek için rahatça. Sağ taraftan bir atak yapmayı dener mi acaba? Öyle bir şey yaparsa aslında mantıklı değil ama bir şövalye bırakalım. Sağ taraftan yapacak gibi hissettim. Tamam, yapmayacak. Bekle. Zamanında bir dev kartopu. Eyvah diyelim şöyle. Ondan sonra bir iskeletler. Bir de tomruk atsak kuleye hiç hasar yemeyelim. Kraliçeyi de vurmuş olacağız orada. Teröristi destekleyelim ya. Tamam, devam. Hemen bir Tesla. Sonrasında bir ateş ruhu. Okçu kraliçeyi bir türlü gebertemedik. O biraz sıkıntı oldu ama tamam, hiç hasar yemedik. Sağ taraftan bir köstebek. Köstebeği bilerek aynı tarafa attım. Bu sefer belki beklemiyordur diyecektim ama topu kötü kuruyor bu arada. Gob şey gene çıkıp vuruyor ki oradan. Goblin yine çıkıp vuruyor. Terörist de kulede patladı. Sol taraftan sağlam bir hata gelmek üzeredir bence. Bir Goblin yıkıcı. Şöyle sollu bir Tesla beklemiyordur oraya atacağımızı. Bir deprem tahmini yapamaz. Çok güzel bir tahmin yaptık orada. Tamam, biz artık son hatamıza çıkacağız ama şöyle adama iyi oyundu diyelim. Yine de güzel direnmeye çalıştı. Bir köstebek. Hala oynamayı deneyecek mi acaba destesini döndürmeyi falan? Hayır, artık maçı bıraktı. Kuzen konuş, bir ses ver.
Efendim dinliyorum.
Şimdi ben sana deste öner dedim ya. Sen güzel bir deste önerdin falan.
He.
Ben orada kayıtta değilmişim. Adam akıllı bir deste öner. Baştan başla bakalım. Onu kayıt almamışız.
Allah seni ne yapma ya.
Aksilik olmuş. Söyle.
İyi, tamam. İyileştirici ruh.
Tamam. Devam.
Elektrojler.
Tamam kuzen, kapat amına koyayım. Kapat. Tamam. Evet arkadaşlar, bir diğer rakibimizi bulduk. Yapacak bir şey yok. Adam kafaya koydu. İlla ki bu sokuk desteği bize oynatacak. Arkadan bir iksir golemiyle başlayalım. Kuzenin kartlarıyla böyle. Ha, çünkü bana uygun kartlar değil bunlar. Hemen bir balıkçı. Balıkçıyı atmasak yemin ediyorum sağdan basmazdı şey biniciyi. Nasıl saçma bir şey abi. Adamın attığı kartların sıralamasına bak. Burada elektro ejderi falan atsak mı diyeceğim de ondan sonra çok sağlam bir atak yapar eğer savunmayı başarırsa. O yüzden onun yerine arkadan bir kıvılcımla falan çıkabiliriz. Bir tık önden çıkalım hatta. İyice de en arkadan çıkmaya gerek yok. Oduncuyu falan rahat keseriz diye tahmin ediyorum. İnşallah iskeletlere vurmaz sadece. Vallahi vuracak. Allah kahretsin, boku yedik. Bir elektro ejder. Kuzen vereceğin destenin... Eh, neyse, oduncu ölmüş. Tamam, sıkıntı yok. Oduncu ölmüş. Problem değil. Şöyle bir iyileştirici ruh. Biraz daha oyalayacağız en azından. Ruhla falan iyi tuttuk haydutu orada da. Ya o kadar şey yaptım yine de hasar yedim lan. İksir golemi parçalandığı için adama çok fazla iksir verdik. Roket atmasına rağmen ondan sonra haydut bile koydu. Köprüden bir binici falan basarsa balıkçıyla ana kuleyi açtırabiliriz. Biz bir dart goblin atalım bakalım. Şöyle biraz da olsa hasar versek. Yapacak bir şey yok. Mini Pekka'yı ilk önce şöyle tutalım. Ondan sonra bir balıkçı bıraksak. Güzel, mini Pekka'lar birbirine götürür zaten. Biz de ana kuleyi açtırırız. Açtıracağız da fişekçi ikinciyi de vuracak. O çok kötü oldu. Ya bak biz çok hasarlar yiyoruz. Bir de kıvılcım için adam şey almış destesine. Roket almış. Bayağı bir problem. Elektro devle biz devam edelim. Cadı falan atarsa en azından balıkçı çeksin diye bir de iyileştirici ruh bıraksak. Birazdan iskeletler çarpılıp geberecek zaten. Uy balıkçı adamım benim. İşte sen busun. Desteğe balıkçıyı aldığımıza neredeyse sevineceğim. O kadar kötü bir deste ki onu çekme. Oduncuyu çekme oğlum, o çarpılıyordu ya. Gerçi elektro dev daha fazla vurur mantıken ya. Şöyle bir mini Pekka. Bizim üfürükçüyü de koruyalım orada. Gayet güzel. İyi oyun diyelim, biraz adam sinir olsun. Mini Pekka'yı kötü kullandı. Bizimki ona tek atacak bu arada. Dart'ı tutmak için hala iksir harcamak zorunda. Mini Pekka bir tane vuracaktım be oğlum.
Arkadaşlar iksir golemini atalım. Her şey garanti olsun. Köprüden her an binici atağa gelebilir. Gelecek mi? Adam bir an herhalde oynamıyor diyecektim. Bir balıkçı bırakalım. Kıvılcımı şöyle kuleye yakın bırakmayalım ki roketi kuleyle birlikte en azından atamasın. Devam. Bir iyileştirici ruh. Balıkçıyı orada bir tık kurtarabiliriz. Kart attığım gibi nedense gitmedi bu arada. Tamam, Kıvılcımı beklet. Bir mini Pekka vurursun diye tahmin ediyorum ama bir an güvenemedim. Kıvılcıma güvenelim bu arada. Sağlam iş yapıyor. Devam. Şöyle bir elektro ejder bıraksak başka bir şey atmamıza gerek var mı? Balıkçıyla savunmamızı güçlendirelim. Devam. Kıvılcımı bıraksa da gerçi pek oradan bir beklenti yok zaten. Şuradan bir iksir golemi. Son defa binici basacağını biliyorum ama iyi oyun deyip tebrik edelim. Böyle bir desteğiyle bile yendim lan bu adamı. Evet, attı emojiye bak. Ağzıma iyi verdin diyor. Dilim dışarıda kaldı diyor. Gerçekten desteden beklentim o kadar düşüktü ki az önceki maçı nasıl kazandık bilmiyorum. Umarım bir maç daha kazanırız. Yani toplam dört maç atsak ikisini kazansak bile bu desteğiyle bence büyük bir başarıdır bu. Yani ilk önce bir iyileştirici ruh atsak. Hmm, bir elektro dev atalım da Kıvılcım orada biraz daha yaşasın. Tamam, Kıvılcım ona zaten bir kere vursa yeterli bizim için orada. Geberdi sayılır. Devam. Mini Pekka falan mı atsak diyeceğim de balıkçı atsak en azından fırını belki çektirir adam. Bir hata yaparsa. Yakın bir kart atarsa Kıvılcım'ı öldürecek zaten her türlü. Çok güzel. Balıkçı amına koydum. O kuleden daha önde duruyor be oğlum. Neyse, iyi tarafından bakacak olursak sağ tarafa çok sağlam hasar verdik balıkçı ve elektro dev ikilisiyle beraber. Bir Dart Goblin'i bırakalım. Devam. Vallahi bir elektro ejder de bırakalım. Dart biraz daha uzun yaşayacak orada. Güzel. Hiç hasar bile yemeyeceğiz. İyi oyundu diyelim. Oğlum kuzenin <laughs> desteği yalnız işe yarıyor arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum da bir iksir golemini yetiştirelim elektro ejderin önüne. Güzel. Elektro ejder de yavaş bir kart olduğu için yetişecek. Sağ tarafı aldık. Adam hala böyle bir beklentisi var. Bir şeyler falan atıyor bu arada. Mini Pekka ile artık tutabiliriz burayı. İyileştirici ruhu kullanmayacağım. Destede iyileştirici ruh bile var. En son ne zaman oynadık onu bile hatırlamıyorum bu arada. Şimdi arkadan bir ruhla beraber çıkalım. Sonrasında balıkçı. Yani ya mini Pekka'yı şuradan atsak daha mantıklı olabilir. Şu üfürükçüyü orada öldürtür bizi en azından. Gayet güzel. Buna başka bir şey şu anlık ölsün o. Ondan sonra bir Dart Goblin. Tamam, kuleyi vermediğimiz müddetçe bir sıkıntı yok bizim için. Attığı fırın da zaten evrimli fırın değil. Çok güzel bir savunma Dart Goblin ile beraber. Dart Goblin de bugün yarın nerf yiyecek bu arada arkadaşlar. Yani güçlü olduğu son zamanlar. İyi ki kuzeni erkenden aramışız. Bir iki gün sonra arasaydık bir de Dart Goblin güçsüzleştirilmiş olacaktı. Şimdi bir elektro ejder falan bıraksak mı? Bırakalım, sıkıntı yok. Destemiz her türlü dönecek. Tamam, şöyle bir iyileştirici ruh bırakalım. Gayet iyi. Şöyle bir balıkçı. Zaten oraya şey de geri dönecek. Evet, Mega Şövalye de geri döndü. Arkadan çok sağlam bir atağa çıkıp üç taş denesek nasıl olur? Bu adamın fırını evrimli değil mi ya? Üçüncüye attı diye biliyorum. Herhalde fırını evrimli değil demek ki. Sağ taraftan ciddi bir atak denese bile ben üç taş denemek istiyorum. Hatta adama da haber vermiş olalım. Şuradan bir dart bıraktım. Kıvılcım orada mal mal yapmasın kendini diye uğraşıyorum özellikle. Bir elektro dev de bırakalım. Yani Kıvılcım orada Valkür'le beraber bir vuruş bile yapsa.
Keşke yapsaydı. İyileştirici ruh mutlaka işimize yarar. Güzel. En azından Valkyrie'yi falan daha erken öldürelim. Sağ tarafı iyi savunmamız lazım. Bundan sonra üç taç çekme şansımız kalmadı zaten. Mini P K ile falan sağ tarafı savunacağız. Ondan sonra bir balıkçı. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Az önceki rakipte şey vardı. Ee, neydi ismi? Roket vardı. Bunda da yıldırım var. Sanki böyle aralarında anlaşmışlar gibi. Ona rağmen güzel yendik gerçi. Kuzenin destesi <laughs> gerçekten iyi çalışıyor. Tamamdır. Üçüncü rakibi de bulduk. Billy Bob Joe geldi karşımıza. Adama bol şans diyerek başlayalım. Köprüden doğrudan bir Dart Goblin basıp adamı biraz da olsa sinir edelim. Sonrasında başka bir kart atmayacağım. Adam şu anlık oynamadı. Eyvah. Bu arada <laughs> yani bu Kıvılcım'ın Allah belasını vermiş ya. Yani desteğe Kıvılcım aldık ya bak, ilk el roket geldi. İkinci eline geldi. E, Yıldırım geldi ikinci el. Ondan sonra muhafız geldi. Kıvılcım'a hep anti kartlar ve ağır anti böyle gerçekten. Geçilmesi zor. Mini P K hadi. Mini P K'yı ruhla birlikte destekleyelim. Solda Kıvılcım en azından sağlam iş yaptı. Kıvılcım'la zaten tek bir şansımız var. Bir daha muhafızlarla beraber çok sağlam ataklar deneyeceği için. Önüne elektro devi yetiştirmemiz imkansız. İlk önce bir iksir golemi. Sonrasında bir dart. Ortalı bir kart gelirse dartla beraber biraz canını alırız. Şu an muhafız atamayacak ama atabileceği başka kart var mı? <laughs> Ama bu kadar da orospu çocukluğu. Bana özel deste mi hazırlıyorsun be kardeşim? Nedir bu böyle? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada elimizden gelenin zaten yani en iyisini yaptık. Şu iyi hasar verdik şu anlık ama bundan sonrası için ne yapacağız bilmiyorum. Bundan sonra Kıvılcım'la pek bir şeyler yapabileceğimizi zannetmiyorum. Mini P K'yı falan atarız. Eyvah eyvah. Sağ taraftan bir elektro ejder. Soldan bir mini P K. Ondan sonra bekleyip biraz iyileştirici ruh atalım. Tamam, mini P K zaten çabuk geberiyor. Güzel, ona da vur en azından da. Başka bir beklenti çok yok. Ya sağ tarafa bir de şu an... E, neyse ilk önce şöyle atalım ortalığı da. İki tarafa da bela olsun evrimli dart. İyi bari. En azından evrimli dartı güzel kullandık. Daha fazla hasar yemeyeceğiz burada. Adam bizim kuzenin yaptığı desteği gördü. Ne kadar rahat, farkında mısınız? İlk önce muhafızı bastı. İkinciye tekrar önden muhafız basıyor böyle. Hiç arkadan falan çıkayım bir atak yapayım destekleyeyim demiyor bile. Attığı kartlara baksanıza. Yok abi, kuzenden desteği istemek bizim hatamızdı. Sağ tarafı bırakacağız. Soldan bir atak yapacağız. Gidip de Instagram'da böyle OnlyFans'çileri takip eden adamı şey yaparsan, gerçi sağda bırakmayalım ya. iki x'e giriyoruz ya. Gidip Instagram'dan OnlyFans'çileri takip eden adamdan desteği istersen yapacağı deste bu olur. Bu bizim bok yememiz. Bir balıkçı bırakalım. İlk önce fırını çeksin. Kıvılcım da onu görüp biraz oyalansa aslında. Kıvılcımın önüne yetişmeyecek galiba elektrodev ama hadi bakayım. Aslında yani yetişti gibi. Bir dart basalım. Muhafızlar gelmeden bassaydık çok iyiydi. Tamam, bir iyileştirici ruh. Tahmin mi yaptı acaba? Gerçi bu nereden bilecek? Muhafız oynayan adam tahmin yapabilir mi ya? Sağdan bir mini P K sığı vermeyelim artık. Yapacak bir şey yok. Soldan elektro ejder atsak. Yok, bu maçı var ya böyle götümüzü de versek verdik arkadaşlar bu maçı. Kuzenin yaptığı deste başıma bela oldu. Yani yapacak bir şey yok. Baksana iki tarafı birden verdik. Allah'a emanet oynuyoruz zaten bu desteğiyle yok olacak gibi değildi hiçbir şey yani.
Of, sağ taraftan son defa bir atak deneyelim. O kadar imkansız bir eşleşme ki yapabilecek hiçbir şeyim yok. Bir mini Pekka. Şu ataktan bir şeyler çıkabilir diyeceğim de on saniye. Gerçi muhafız falan da isterse yetiştirir bu. Devam. dört saniye ne devam. Böyle bir şeye yenildik. Bu amına kodumun salağına yenildik ya kuzen yüzünden. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Son olarak da bir de Türk oyuncu geldi. Adamlar bizi bu desteğiyle tanıyacak. Görüyor musun? İnşallah beni tanımaz. Şöyle bol şans falan demiyorum. Türk olduğum anlaşılmasın yani. Arkadan tam kıvılcımda çıkalım. İyi bari, tanımıyor belli ki. Şu an karşımızdaki adam ya beni hiç tanımıyor ya da sevmiyor. İki ihtimal de bizim için iyi. Bu desteği oynuyoruz ya. Kendimi bu desteğiyle göstermek istemiyorum. Bu arada e, bu videoya beğeni atsanız da arkadaşlar seri olarak gelmeyecek. Kuzenden bir daha desteği istersen beni yatırıp şey yapsınlar yani. Anladınız siz. İyileştirici ruhu erken atarsak Kıvılcım boşa vuruş yapmaz ama çok istedi yapmak. Engel olamadım, mani olamadım. Bir elektro dev atalım Kıvılcım'ı korumak için. Kıvılcım ne kadar boş yerse vurdun, vurdun lan boş yere. Tamam heh, ona vari vurdu da iyi vari. Sol taraftan biraz da olsa hasar verebiliriz. Güzel. Kıvılcım artık vurdurtmaz ama yani şövalyeyi boşa harcamış oldu. Fena değil. Şu an bizim için iyi başladı maç bu arada. Şövalye ölsün. Ondan sonra balıkçıyla beraber tüf tüfü orada tutmuş olalım. Tamam, bir balıkçı. Tam zamanında gönderdik. Arkadan bir kıvılcım atağı başlatsak mı? Elektro dev atıp evrimli elektroyu mu çevirsek? Evrimli elektro ejderha bu destede kilit bir kart aslında. Maçı çevirmemize yardımcı olabilir ama kıvılcım atalım. Düşünsenize bu da böyle roketi koyuyor burada falan. Gerçi oynadığı desteden belli. Bunda roket olma ihtimali pek yok zaten. O yüzden rahatça çıkıyorum arkadan. Şimdilik arkadan bir Dart Goblin falan da bırakalım. Kıvılcımı öldürtmeyeceğim. Olabildiğince korumaya çalışacağım. Elektro ruhu çok kötü kullandı. Bir iyileştirici ruh. Oyalanalım biraz. Devam. Şimdi önüne iksir golemi mi atsak elektro dev mi, ama elektro dev daha iş yapar. Çünkü iksir golemi parçalandıkça adama iksir vereceğiz. İyi bir savunma yaparsa ondan sonra üstüme çok feci gelecektir. Tamam, Kıvılcım onu artık tek atar. Tek atar da Kıvılcım'ı artık koruyamayız. Tek atamadı bu arada. Yürümeye başladı orada. Tamam, burada elimizden gelenin en iyisini yaptık. Bir balıkçı bırakalım. Bundan hasar yemeyelim. İşin güzel tarafı şu. bir x'te iyi idare ettik. Hasarda falan da öndeyiz. Bir mini Pekka bırakalım. iki x'te zaten eşleşme bize döner. Bir evrimli dart bırakalım. Evrimli dart'a cevabı vardır tabii ki ama. Evet, tabii ki var. Bir iksir golemi bıraksak şöyle. İyileştirici ruh da atsak belki mini Pekka için işimize yarar. Yarasaları falan atarsa eğer. Yok. Tamam. Yani orada yarasaların çoğunluğunu öldürdük. Arkadan bir kıvılcımla çıkalım. Sol taraftan yine güzel bir hasar vereceğiz. Devam. Yani burada bir elektro devi atalım ya. Elektro devi erkenden atalım. Tamam, şuradan atalım balıkçıyı. Zaten soldan çok hasar yedik ya. Sağdan kule canları eşitlensin. Gerçi eşitlensin derken kulenin amına koydu adam. Daha dikkatli olalım. Bir iksir golemi. Tamam, yarasaları kötü kullandı. Bu demek oluyor ki sağdan binici atabilir. Şu an e, kule takası istiyor.
Ben sağdan çok hazırlıklıyım. Bir iyileştirici ruh falan da bırakayım hatta. Sonrasında bir dart. Tamam, hemen bir mini Pekka tam zamanında bırakalım. Kuleye bir tane bile vuramayacak. İyi oyundu diyelim. Gerçi adama iyi oyundu <laughs> demek de küfür gibi. Adam okları kaçırdı. Sinirlendi herhalde. Bayağı bir tilt oldu. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Maçlarımız böyleydi. Desteği tavsiye etmiyorum. Bu deste sadece benim kuzenime has bir deste. O yüzden bunu kullanmayın. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.